Geç sabah
Aşağı ineceksiniz.
Nehir nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Adana'ya.
Gelecek misin sen de? Hadi gidelim.
Ben deyim ne?
Ben Adana'ya geldim.
Hadi sen de benimle gel o zaman.
Adana'da ne yapacaksın?
Ben çikolata alacağım.
Nereye? Adana.
Balon mı ne? Çikolata moltana ne?
Adana'da nereye gideceğiz?
Adana'ya nereye gideceğiz?
Adana'da nereye gideceğiz?
Adana'ya nereye gideceğiz?
Kimin evine gidecek?
Parka gidecek Nehir.
Kim seni götürecek?
Bağır bağır. Kim götürecek?
Ali Sakar benim götürecek.
Parka seni mi götürecek?
Hı hı.
<laughs>
Niye? Sen annen baban seni götürmüyorlar mı?
Götürmüyorlar.
Eşekler o zaman. Eşekler mi? Hı.
Hadi gidin Nehir.
Hadi Nehir çekil, ben gideceğim. Ben tek... Efendim?
Ben de geleceğim.
<laughs> Sen de geleceksin. Ama ben tek başıma.
Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiveriyorsun?
Ben Adana'ya gidiyorum.
<laughs> Gidin veriyorsun.
<laughs> Adana'ya gidiveriyor.
<laughs>
Nereye gidiveriyor?
Adana'ya gidiyorum.
Hadi içeri gel de çıksın gitsin hadi.
Hadi çık, kapıdan çekil, ben gideceğim.
Ben de geleceğim.
Sen gelme.
Sen valizini hazırlamadın ki Nehir.
Senin eşyan bile yok. Giyecek bir şeyin yok.
Ben de.
Tamam.
Tamam sen de gel.
Senin şımıkların nerede lan? Şımak şımak. Ne sağda?
Baba gitmek Baba gitmek ister.
Şımak şımak. Biz Ali dayıya bay bay edeceğiz, geleceğiz.
Siz niye karşı dairede rahatsız ediyorsunuz?
Kimse yok.
O karşı daire boş zaten. Biz bir şey yapmıyoruz, sadece şımak şımak oyunu oynuyoruz.
<laughs>
Baba.